Geç.
Tuncay anlat vatandaşa ne yaptığını.
Ay. Şimdi bunu çek, bir de benim çilekli çek. Ben solucan gübresi kullanmadım.
Değerli arkadaşlar, yine Tuncay Bey hasatı yaptınız herhalde.
Yaptık.
Yine Tuncay Bey'in çilek serasındayım.
Bugün alındı. Bugün hasat edildi abi.
Bak yeni hasat etmiş ama maşallah. Evet Tuncay Hocam, başarı çalışma sizden, dile getirmek de bizden biraz. Burada da bir iki kelam almak istiyorum. Geçen yıllara oranla bizlerin ürünü kullanmadan öncekiyle bugünkü arasındaki farkı sizden almak istiyorum.
Şimdi biz amcam geçen sene başladı çileğe. Ben bu sene daha ilk daha önce çilek yapmamıştık hiç. Amcamın da az önce dediği gibi bir buradaki görüntüyü zaten görüyorsun. Bir de uygulanmayan, solucan gübresi uygulanmayan yere bak. Tabii arasında dağlar kadar fark var yani.
Evet bakımsız abi, çilekçi olarak seni tanıtıyorum. Gelir misin az?
Vallahi çok muazzam. Dört dörtlük çilek bahçesi yani.
Şöyle çeker misin başkan?
Sen daha ilerisini değil.
Öyle uzaktan duruyor arkadaşım.
Ya boş verin beni ya. Hep beni çekmeyin. Vatandaşın tarlasını çekin.
Abi ne biz burada tarla çekmeye de gelmedik. Biz sade iki kelam etmenizi bekliyoruz.
Tabii ya,
Ediyoruz abi.
1,5.
bu şey paylaşmaktır olay ya.
Evet.
Ben mesela dün şeye gitmiştim.
Tabii paylaş.
Sabancı Çocuk Yuvası'nda müdürdü daha önce. Şeye gittim. Onu ziyarete gittim. Giderken şey götürdüm. Çilek götürdüm. Bak çileğimden çilek götürdüm. Semizotu da götürdüm. Ne dedi biliyor musun? Böyle bir lezzet yok diyor ya. Ben yıllardır marketten çilek alıyoruz diyor.
Hı.
Ondan sonra hatta bu yıl da diyor kilolarca çilek aldım.
Onlar ya aynı çilek bak. Cins olarak o markette satılan çileğin aynısı Adem Bey bu çilek.
Böyle bir lezzet yok diyor ya.
Markette satılanla aynı cins.
Albion. Albion çeşidi bu da.
O da albiyon, bu da albiyon.
Aynı çeşit ama lezzete bak ama.
Ama tat, aroma
Ama gerçekten lezzet 10 numara arkadaşlar.
Lezzeti çok.
Yani çift bunu kullanan vatandaşlar, tüketiciler biliyor. Ama ben de şu anda yaşıyorum. Yaklaşık uzun süredir çilek alıyorum marketten. Lezzet bulamıyorum.
işte aynı bak.
Aroma yok. Ama gelin.
O da aynı cins çilek, bu da aynı cins çilek. Ama AYSA Organik
Benim şu anda bakın abi. Benim şu anda Çakırtepe Hastanesi'ne 17 kilo çilek siparişim var. <laughs> Dün çilek gitti oraya. Götürdüm. Bak ne diyorum. Hatta bir tane abi ne dedi biliyor musun?
Yiyen bir daha işte.
Çilek almayacağım dedi. Bak pazartesi benim çileği diyor. Ne çıkarsa diyor 2 kilo mu çıkar diyor. 3 kilo mu çıkar? Önce benim çileği getir dedi. Gerçekten.
dün bana kim geldi Tuncay biliyor musun?
Çok lezzetli ya.
Durmuş yok mu?
Bir de şu var.
O geldi.
Şimdi değerli arkadaşlar, çilek şimdi şöyle bir yanıltı var arkadaşlarda.
Arabayla, kızlarıyla beraber. Kızlar git ben size çilek toplamam. Zaten topla zaten yok dedi. O zaman toplayın dedi.
Şimdi iri olan çileğe organik, pardon, iri olan çileğe hormon
Gittiler topladı. Gençler herkes poşet yanında. Allah'ım bu ne kadar güzel koku.
Evet.
taklidi yapıyorlar.
Öyle
Allah'ım bu ne kadar güzel
Şimdi
deniyor yani.
koku. Siz çilek mi yiyorsunuz ya?
bizde hormon yok arkadaşım. Doğal gelişimdir. Bunu bilmiş olalım. Hormon bir de çok abiyane bir şey.
Onu verme ihtimali hiç yok hocam bunlar.
İzah şekli. Hormon çok hem tehlikeli olmasına karşılık aynı zamanda pahalı bir ürün.
Çok
Ama bizim ürünleri vatandaş kullandığı zaman bir bitkinin kök gelişimi yüksek olacak, döllenme ve döl tutumu yüksek olacak.
14'ü benim tarlam. Bunun dördü benim.
Yani şu anda bu çileklerimiz bakın arkadaşlar fersah fersah hepsi
Bu, bir de bu.
Salatalık yalnız bu havalandırmayı açmamışsın
meyveye yatmış. Bunlar sürekli çiçeklenecek, sürekli meyvelenecek.
Bir tek abi şeyde var.
Mesela burada öyle zannediyorum, burada
Normalde her gün başındayım ben.
Başındasın ama bak şimdi hava sirkülasyonu olması için şu seralarına biraz daha mesafeli olacaktı.
süreç uzayacak. Siz sezonu mesela belki bir ay sonra kapatacaksınız. Böyle bir özelliği daha var. Belki doyurucu olur, belki doyurucu olmaz ama bu süreç var değerli
Alıyor ya, ne bileyim ben hani buralarda öyle bir şey yok. Bir sadece o orta yerde var.
Yapraklar hiç seralara falan gitmiyor.
arkadaşlar. İşte ben tekrar sevgili Ali Bey'e huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Çok uzak bir yere toprağa dökülüyor, tamam mı? Seneye daha fazla.
İşte Tuncay amca oğlu yine gerekli olan bilgileri burada anlattı. Kendi serası. Ama şu anda sizin seraya gideceğiz değil mi? Sen şimdi Tuncay Bey'in serasında.
Şimdi ben de aynısını şimdi beraber yaptık seraya. Ben geçen yıl dışarı yapmıştım, sera yapmadım.
Evet.
Şimdi benim seraya gidelim.
Benim çilek müşterilerimi çaldılar Adem Bey bunlar.
Şimdi ben seraya gerçekten samimiyetimi söylüyorum. Solucan gübresi kullanmadım. Niye kullanmadım? Dedim hani orada bir deneyeyim önce, ona göre bakayım dedim. Ama Tuncay'ın bu şekilde şeyini görünce yeğenimin ne zamandı Tuncay, ben dün bir önceki gün şey attım ya salatalara. Solucan gübresi attım. Attığım zaman attım onun üstlerine. Şey yaptım. Ama daha önce gerçekten buraya gelmiştim, baktım. Hani çok yükselince böyle yaprakları dedim hani meyve vermez gibi düşündüm önce. Gerçekten. Ama daha sonra meyve attı bu.
Ama hocam elbette ki de bir bitki gelişmesi lazım.
Ben
Yine Tuncay kardeşimiz burada eksik bir şeyler daha var. Toprağı kirli arkadaşlar, buranın toprağı. Bu kirli toprakta eğer Tuncay Bey bu şekilde ürün yetiştirdiyse ben buna plaket vermem lazım. Ödüllemem lazım. AYSA ORGANİK olarak biz <laughs> ödüllüyoruz Tuncay Bey.
10 numara olmuş ya.
Doğru mu Tuncay Bey? He? Toprak kirli değil mi hocam?
10 numara olmuş hocam.
Aynen.
ya bizim buradaki toprak zaten şey ya.
Aynen öyle.
Gavak toprağı dediğimiz toprak bizim burada. Çok hani böyle verimli toprak değil.
Evet, verimli değil.
Değil.
Verimli değil. İşte kendi yöresel bir konuşma şekli var değerli arkadaşlar.
Biz toprak. Ama
Bunu yalnız salma suyuyla kökten veriyorsun Tuncay kardeşim.
burada
Buna da verecek aynen.
Evet, aynen verilecek. Hiç arkana bakma. Yoluna devam et. Yolumuz hayırlı olsun.
Sezai abi sen birer bidon daha götür bize.
ya ben Samet'imi